BloombergHT.com tarafından hazırlanan Akşam Bülteni'ne hoş geldiniz. ABD ekonomisinin ikinci çeyrek daralma verisi %0.9'dan %0.6'ya revize edildi. ABD'de haftalık işsizlik maaşı başvuruları 2000 düşüşle 243 bine geriledi. Beklenti 252 bindi. ABD endeksleri güne karışık başladı. Nobel ödüllü iktisatçı Stiglitz, çok sert faiz artışlarının enflasyonu kötüleştirebileceği uyarısında bulundu. Allianz Baş Ekonomi Danışmanı El-Erian, Fed'e direksiyon başında uyuyakaldığı eleştirisinde bulunarak bankaların bundan sonra gözünü dahi kırpmadan yüksek enflasyonla mücadele etmesi gerektiğini söyledi. Almanya'nın ikinci çeyrek büyüme verisi sıfırdan %0.1'e revize edildi. Avrupa endeksleri sınırlı yükselişle kapandı. Merkez Bankası verilerine göre 19 Ağustos haftasında net 366 milyon dolarlık hisse alımıyla Borsa İstanbul'a 9 ayın en yüklü yabancı girişi kaydedildi. BIST 100 endeksi %2,5 yükselişle 3137 puana çıkarak rekor seviyede kapandı. Bankacılık endeksi günü %7,4 primle tamamladı. 10 yıllık tahvil faizi %13,28 oldu. Dolar TL 18.17 üzerini test ederek yılın en yüksek seviyesini gördü. Euro TL'nin değeri dolar TL'nin altında seyretmeye devam etti. Brent petrol %0,7 düşüşle 100 dolar, spot altın %0,3 yükselişle 1755 dolardan işlem görüyor.